Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda B T C ve B T C'yi ilgilen paritelerin e, potansiyel fiyat hareketlerine bakacağız. E, neler bekleyebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi birkaç videodur aslında e, bir haftadır bahsettiğim şey e, yapının pozitif olduğu, temel risklerimizin bulunduğu ancak teknik olarak e, bir risk görmediğimde ki nitekim e, bu teknikteki güzel yapı e, yükselişle sonuçlandı. E, şu an aslında ben yine olumlu bakıyorum. Buradaki mum kapanışı önemli bugünkü. Neden olduğunu anlatayım. Şimdi eğer e, burada gördüğümüz gibi e, bir günlük veya dört saatlikte birkaç e, mum bir e, hareket görüp aşağı doğru yönlenseydik bunu bir deviyasyon olarak kabul edebilirdik. Ancak şu an artık bunun bir deviyasyon olarak kalmayacağı net bir şekilde gözüküyor. Günlükte önemsediğim bölge şuradaki imbalance noktası. E, benim gözümde fiyat buraya kadar gitmek isteyebilir. Buradan buradaki likiditeyi temizleyip aşağı doğru e, yeni bir low yapacağını düşünüyorum ben. Zaten faiz kararıyla birlikte pozitif geleceğini düşünmüyorum o kararın. E, burada e, biraz e, akümüle olup sonrasında burayı bunun üstünde fiyat hareketi sergilemeyip aşağı doğru yönleneceğini düşünüyorum. Şu an aslında çok önemli bir alıcı bölgesinde üstündeyiz. Bundan dolayı fiyata negatif bakmak mantıksız. Bir, e, özellikle higher time frame'lerde. Biraz daha lower time frame'lere indiğimizde de e, şuradaki imbalance'ı görüyoruz. E, fiyat buraya kadar inmek isteyebilir. Hatta burası güzel bir long fırsatı olabilir. Neden güzel bir long fırsatı olabilir? Çünkü aslında optimal trade entry e, bölgemizin de e, bu seviyeyle kesiştiğini görüyoruz. Aynı zamanda eski range high bölgemize de yakın. Yani burası güzel bir long alanı olabilir. yirmi beş yüz, pardon yirmi iki beş yüz ile e, yirmi iki bölgesi. Buradan parçalı long deyip e, yirmi iki yüz, yirmi iki iki yüz ortalamalı. E, buradaki swing low seviyesinin altında stop atabiliriz. Aynı zamanda burası e, bizim e, range high bölgemizin de aşağısı olacaktır. Yani önemli bir bölge. E, sonrasında ilk hedef olarak buradaki artık e, fliplenen bölgeye hedefleyebiliriz. yirmi üç iki yüz. Sonrasında da buradaki imbalance bölgesi benim hedefim olacaktır. Tabii ki pozisyon alacağım demiyorum. Ekstra konfirmasyonlar B T C ve U S D T dominans tarafından da ara alamak lazım ki bu pozisyona giriş yapabilirim. Ancak şu an yapının ben pozitif olduğunu düşünüyorum. Geri çekilme gelebilir. E, yirmi bir üç yüz altında bir fiyat hareketi görürsem de, yani böyle bir hareket gördüm. Buranın gelen pullback'inde veya bounce'unda nasıl adlandırıyorsanız e, yirmi iki sekiz yüze kadar gelirse burası artık bir satıcı bölgesi olarak confirm edilirse bir açta ve e, lower time frame'lerde bunu yakalayabilirsem buradan bir short, buradaki artık oluşan swing high'ın üstüne bir e, stop atıp burada da hedefleyebileceğim ilk bölge eski range high, sonrasında equilibrium, sonrasında da range low olur. Bu şekilde bir planım var. Ancak short için şu an bence erken. E, ilk başta şu seviyenin e, aşağı doğru e, kırıldığını görmemiz lazım. O da yirmi bir beş yüz ile yirmi bir dört yüz. Eğer bunun altında yirmi bir üç yüz, yirmi bir iki yüzlerde bir fiyat hareketi görürsem En azından biz e, scalp short deneyebilirim. Bu şekilde B T C'de durum. Dominansa geldiğimizde aslında dominansın e, altcoin'ler için risk barındırdığından bahsetmiştim. Çünkü önemli bir alıcı bölgesinden çok hacimli bir şekilde tepki geldi ve aslında range low seviyesinde çok rahat şekilde üç dört mumda açtı. Şu an equilibrium bölgesinde ben buranın da üstüne çıkacağını düşünüyorum. Şu range high bölgesini test edeceğini düşünüyorum. Ee, şu an buradan minor bir tepki gelmiş olabilir. Ancak önemli olan dediğim gibi e, aşağı yönlü bir hareket görmek e, altcoin'lerde yükseliş için. Ki nitekim şu an e, bu seviyeye ben kırk üç doksan yedilere kadar gideceğini düşünüyorum. Altcoin'lerde long pozisyon almak bu yüzden benim gözümde riskli. Eğer böyle bir hareket gelirse ilk başta buradaki range high, bunun üstünde kalırsa burada yaptığı gibi bir deviyasyon yapıp aşağı yönelebilir. E, tabii ki bunları izlemekte fayda var. Ancak şu an önemsediğim seviye kırk dört elli. Çünkü bu seviyenin kaç sefer <laughs> denendiğini görebilirsiniz. Eğer bu seviye zaten kırılırsa e, benim gözümde B T C büyük bir rally yapacak altcoin'ler e, e karşı. O da kırk beş kırk ikiler sonrasında şuradaki high bölgesine kadar gidebilir. E, bunları konuşmak için erken ancak ben şu an altcoin'lerde long almıyorum. E, piyasa yukarı gidebilir ancak B T C'de long almak şu an daha güvenli gözüküyor. Özellikle bu equilibrium bölgesinin üstünde kalırsak, e, çünkü özellikle mikro zaman dilimlerine baktığımızda trendin bullish olduğundan bahsedebiliriz B T C dominansı için. U S D dominansı için şu an önemli bir alıcı bölgesindeyiz. E, aslında buraya çok büyük bir kutu çizmek lazım. Çünkü belirli alıcı bölgeleri var ve hepsi birbirine yakın. E, buradan bu, bu seviyeye kadar gidebilir fiyat. E, o yüzden dikkatli olmak lazım. Alıcı bölgelerinde iken B T C dominansı shortlamamak, en azından bir kırılım görmek lazım. Ancak buradaki range low seviyesi önemli şu an. E, buradan fazla. Range low seviyesinin üstünde bir fiyat hareketi görürsek ilk başta equilibrium, sonrasında range high yine benzer şekilde görebiliriz. E, o yüzden şu an artık yavaş yavaş e, kar al bölgeleri, bunu iki videodur söylüyorum. Hani yirmi altı sekiz yüz potansiyeli evet duruyor. Ancak e, range low seviyesi üstünde bir hareket görürsek burada eski range low diyelim. E, burada artık longların yavaş yavaş stoplanma veya kar al bölgelerine gelmiş olması lazım. E, bu seviye eğer kırılırsa da aslında çok rahat da bir yükseliş görebiliriz. Bu seviyenin gerçekten çok önemli olduğunu görebiliyoruz. Çünkü buradaki eski range yapısından e, beş elli yedilere kadar bir düşüş gelirse B T C zaten otuz bin lira yaklaşacaktır. Altcoin'lerde e, nispeten rahatlayacaktır. E, bundan dolayı yani şuradaki seviyeyi takip etmekte fayda var. Buranın kırılımına, buradaki fiyat hareketi ve fiyat yönüne doğru e, bir işlem alabiliriz. Eğer bu şekilde bir hareket görürsek long, bu şekilde bir hareket görürsek short işlem düşünebiliriz. E, bu şekilde düşüncelerim. Umarım yardımcı olmuştur.